Üzere belediyemizin, belediyelerimizin sosyal ve kültürel faaliyetlerle birlikte halk yararına çeşitli kurslar düzenlenmektedir. Eyüpsultan Belediye'mizin sayfasında ve sosyal medyada yayınlanan bir görsel üzerine söz almış bulunuyorum. Mustafa Armağan'la Tarih Atölyesi Başlıyor başlıklı çalışması konusunda düşüncelerimizi aktarmak istiyorum. Mustafa Armağan kimdir? Mustafa Armağan, Atatürk düşmanlığıyla bilinen ve tanınan, sözde tarihçi ve yazar Mustafa Armağan her fırsatta Atatürk'e saldırmayı adeta görev bilen birisidir. Rize'de Atatürk heykelinin kaldırılmasına bu şan bile bize yeter diyen birisidir. Ömrü savaş meydanlarında geçen ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Mustafa Kemal Atatürk için Anadolu topraklarında İngiliz idaresinde bir vali olarak çalışmayı teklif etti iftirasını atan bir kişidir. Derin Tarih Dergisi Genel Yayın Yönetmeni olduğu dönemde yalan yanlış bilgiler veren, herkes tarafından bilinen cephede Atatürk fotoğraflarını photoshoplarla değiştirerek Büyük Kumandanın cephe istirahati adı altında Atatürk cephede uyuyakalmış iftiralarıyla her fırsatta Atatürk'e hakaret ve aşağılanmayı sürdüren ve hiçbir fırsatı kaçırmayan Atatürk düşmanı bir kişiliktir. Mustafa Armağan'ın kafa karıştıran bir geçmişi de son dönemlerde açıkça dillendirmese de FETÖ bağlantıları oldukça düşündürücüdür. Yaptığı Medya Aynası programında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın FETÖ grubuna haşhaşiler benzetmesi yaptığında haşhaşilerin yaptıklarını hizmet hareketi mensuplarına yakıştırmak, anakronizmayı yani değişik çağları karıştırmak bir yana hakkaniyetle bağdaşmamaktadır tepkisiyle de FETÖ grubunu sahiplenen ve arka çıkan birisidir. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra bile bazen açık, bazen subliminal mesajlarla Fethullah Gülen'e sahip çıkan birisidir. Tarih Aynası programında ben başkalarını bekliyorum bu dağlarda. Daha üstün kişileri, daha üstün başarılı kişileri, canı gövdesi dimdik kişileri bekliyorum. Gülen aslanlar gelmelidir diyerek soyadından dolayı alıntı ve gönderme yaparak FETÖ'ye yakınlığını da açıkça belirtmiştir. Ayrıca Atatürk'ün manevi hatırasına alenen hakaret suçundan bir yıl üç ay hapis cezasına çarptırılan birisidir. Atatürk düşmanlığı ve FETÖ yakınlığıyla bilinen bu şahsiyetin üniversite öğrencilerimizi tarih, tarih bilgilendirmesi yapması doğru değildir ve sakıncı, sakıncalı bulmaktayız. FETÖ, FETÖ ile mücadele kapsamında da bu çalışma açıkçası düşündürücüdür. Belediyemizin bu çalışmaya alet olmayarak bir an önce bu hatasından vazgeçmesi ve e, tarih, tarihle ilgili bir bilgilendirme yapılacaksa başka Bu konularda bilgili ve hakkında şaibeleri olmayan birileri tarafından yapılmasını düşünüyoruz. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.